Arkadaşlar merhaba. Birçok arkadaşım storylerden özel olarak mesaj atmışlar. Siirt Üniversitesi Personel Daire Başkanlığı sözleşmeli personel alımı ile ilgili olarak arkadaşlar. Şimdi ilan, bakın ilan numarası burada. Memur olarak alınacak KPSS B grubu ilanları içerisinde. 8 Kasım'da müracaatlar başladı. 22 Kasım 2022'de müracaatların son günü. 3 gün kaldı. Müracaat etmeniz için 3 gün kaldı. Şimdi KPSS B grubu puan sıralaması esas alınmak suretiyle yazılı ve sözlü sınav yapılmaksızın adaylar arasından bir veteriner hekim, bir bilgisayar teknisyeni, bir sağlık teknikeri, tıbbi görüntüleme için alınacak, bir elektrik teknikeri, bir sıhhi tesisat teknikeri, bir laborant, bir büro personeli, 2 destek personeli, temizlik görevlisi olarak 16 destek personeli, hayvan bakıcısı ve 6 koruma ve güvenlik görevlisi olmak üzere. Bakın şimdi 16 destek personeli hayvan bakıcısı olarak alınıyor arkadaşlar. 2 destek personeli temizlik görevlisi olarak alınıyor. 6 koruma ve güvenlik görevlisi olmak üzere toplam 31 sözleşmeli personel alınacaktır diyor Siirt Üniversitesi Rektörlüğü. Şimdi burada genel şartlar var. Ben linki de atacağım. Buradan da sizler okuyabilirsiniz. Ben ana temalara değinmek istiyorum. Tek tek hepsini okumaktan ziyade. Şimdi başvuru işlemleri E-Devlet Kapısı üzerinden Siirt Üniversitesi Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım veya Kariyer Kapısı, bakın burada mavi olarak özellikle çiziyorum. İşe alım kariyer kapısı .cibiko.gov.tr üzerinden. Bu adresten 22 Kasım 2022 tarihine kadar müracaatlarınız alınacak. Müracaatlarınızı yapabilirsiniz. E-Devlet Kapısı'nı kullanarak bu linklere ulaşarak müracaatlarınızı yapacaksınız. Şahsen kargo ya da posta yoluyla yapılan başvurular kabul edilmeyecektir diyor. Birçok arkadaşım şahsen diye sormuş. Üstüne basa basa yazmışlar arkadaşlar. Şahsen kargo ya da posta yoluyla yapılan başvurular kabul edilmeyecektir. Üniversitemizin web sayfasında yapılan tüm duyurular tebligat yerine geçerlidir diyor. Üniversitenin sayfasını bakın, web sayfası burada siirt.edu.tr.
Şu üniversitenin web sayfası. Buradan bütün duyurularımızı takip edeceğiz. Yine kariyer kapısı üzerinden de diyor bu, bakın işe alım kariyer kapısı.cibgo.com.tr, buradan da müracaatlar için, tebligatlar için takip edebilirsiniz. Adaylar başvuru süreciyle ilgili olarak takıldığınız herhangi bir konuda 0484 212 11 11 dahili 3402 ya da 3410 veya 3411 numaraları ve personel@siirt.edu.tr adresinden yardım alabileceklerdir diyor. Takıldığınız konularda iletişime geçmeniz gerekli olan numaralar, telefon numaraları ve internet e-mail adresleri burada arkadaşlar. 3. maddede. Yine adayların KPSS puanı, eğitim, mezun olduğu bölüm, askerlik, adli sicil kaydı ve kimliğine dair bilgileri başvuru aşamasında istenecektir diyor. Adaylar söz konusu bilgilerinde hata mevcut ise başvuru yapmadan önce ilgili kurumlardan gerekli güncelleme ya da düzeltmeleri yaptırmaları. Mezuniyet bilgileri otomatik olarak gelmeyenlerin ise mezuniyet belgelerini başvuru sırasında PDF ya da JPEG formatında yüklemeleri gerekmektedir diyor arkadaşlar. Artık her şey bilgisayar ortamında arkadaşlar. Yine yurt dışında eğitim alan arkadaşlarımız için denklik gösterir belgelerini yine PDF ya da JPEG ortamında yüklemeleri gerekiyor. Koruma ve güvenlik görevlisi pozisyonuna başvuracak adayların son başvuru tarihi itibariyle geçerlilik süresinin dolmasına en az 6 ay kalmış. Biliyorsunuz 5 yılda bir yenileniyor güvenlik görevlilerinin kartları. Bu sürenin dolmasına en az 6 ay kalmış silahlı ibareli özel güvenlik görevlisi kimlik kartlarını arkalı ve önlü olarak başvuru sırasında PDF ya da JPEG formatında diğer belgelerinin sekmesi altında bulunan özel güvenlik görevlisi kimlik kartı alanına yüklemeleri gerekmektedir. Koruma ve güvenlik görevlisi pozisyonu için başvuracak adayların boy ve kilo durumlarını başvuru esnasında ilgili kutucuğa girerek beyan etmeleri gerekmektedir. Kamu kurum ve kuruluşlarında sözleşmeli personel 4B pozisyonlarında görev yapmaktayken kurumlarınca sözleşmesi feshedilen ya da sözleşmesini tek taraflı fesheden adayların bir yıllık bekleme süresini doldurduklarını belgeleyebilmeleri için görev yaptıkları eski kurumlarından alınmış onaylı hizmet belgesini başvuru sırasında PDF ya da JPEG formatında diğer belgelerini sekmesi altında bulunan 4B sözleşmeli hizmet, 4B hizmet belgesi alanında yüklemeleri gerekmektedir diyor. Bu temalar önemli arkadaşlar. Bakın burada yazan maddeler, temalar diyorum. Burada yazan ana maddeler 9, 10, 11. Bunların hepsini tek tek okumanız gerekiyor. Müracaat işlemleri başlamadan önce ben linki yorumlara atacağım. Buradan tek tek detayları inceleyerek ona göre müracaatlarınızı yapmalısınız. Şimdi kaç kişi nereye? Veteriner hekim için arkadaşlar veterinerlik fakültesi mezunu olmak gerekiyor. Siirt'te çalışılacak, bir kişi alınacak. Bilgisayar teknisyeni için yine Siirt bir kişi alınacak. KPSS puanı üzerinden alınacak. Sağlık teknikeri tıbbi görüntüleme için bir kişi. Elektrik teknikeri için yine bir kişi. Sıhhi tesisat erkek arkadaşlar müracaat edebilir, bir kişi. Çok güzel tüm detayları yazmışlar. Sadece biraz incelemeniz gerekiyor. Bir laborant arkadaşlar. Büro personeli yine bir kişi arkadaşlar. Büro personeli de aynı. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nin lisans programlarından mezun olmak diyor arkadaşlar. Yine tıbbi sekreterlik ve hasta kabul danışmanlığı eğitim sertifikasına sahip olmak, askerlik hizmetini yapmış olmak, üniversitemiz Hayvan Sağlığı Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde görevlendirilecektir diyor. Bağlı bulunduğu üst yöneticileri tarafından verilen iş ve işlemleri yapmakla yükümlüdür diyor. Temizlik görevlisi arkadaşlar 2 kişi alınacak temizlik görevlisi olarak. Onun dışında hayvan bakıcısı erkek arkadaşlardan 16 kişi. 16 kişi. Ortaöğretim kurumlarının herhangi bir bölümünden mezun olmak. Sadece erkek adaylar başvurabilir diyor. Hayvan bakımı ve hayvan barınakları temizliği hizmetlerinde görev yapmaya engel herhangi bir sağlık sorunu bulunmamak, vardiyalı çalışmaya engel durumu bulunmamak, traktör kullanabilme ehliyetine sahip olmak, askerlik hizmetini yapmış olmak, üniversitemizin hayvan sağlığı uygulama ve araştırma merkezi veya küçükbaş hayvanlarda sperma üretme merkezi veya müstemelatında görevlendirilecektir. Görevlendirildiği alandaki hayvanlara bakımından ve ortamın temizliğinden sorumludur. Bu pozisyonda vardiyalı çalışma sistemi uygulanabilir. Bağlı bulunduğu üst yönetici ya da yöneticilerin tarafından verilen iş ve işleyişleri yapmakla yükümlüdür diyor. 16 kişi alınacağı belirtiliyor arkadaşlar. Değerlendirme puanı KPSS artı, bakın burada her şeyi çok net olarak koruma ve güvenlik görevlisi yine yükseköğretim kurumlarının özel güvenlik ve koruma bölümü ön lisans mezunu olmak. Sadece erkek arkadaşlar başvuru yapabilir diyor. Görev yapmaya engel herhangi bir sağlık sorunu bulunmamak.
Son başvuru tarihi itibariyle geçerlilik süresi dolmamış silahlı özel güvenlik kimlik kartına sahip olmak, boyunun 1,70 santimden kısa olmaması, kilosunun ise santim cinsinden boy uzunluğunun son iki rakamından 15'ten fazla 13'ten az olmaması, yani 1,70 boyundaysa 85 kilodan daha çok ya da 57 kilodan daha zayıf olmamanız gerekiyor. Askerlik hizmetini yapmış olmak, üniversitemiz Hayvan Sağlığı Uygulama Araştırma Merkezi veya küçükbaş hayvanlarda sperma üretme merkezi ve müsteşarlığında görevlendirilecektir diyor. 6 koruma ve güvenlik görevlisi alacağını duyuruyor arkadaşlar. Hepiniz için detayları özetle okudum, bilgilendirdim. Yine müracaat için son 3 gün kaldığını vurgulamak istiyorum arkadaşlar. 3 gün var. E-Devlet Kapısı üzerinden müracaatlarınızı yapıyorsunuz. Düşünen arkadaşlarım için şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sayfama abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, bir nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Emeğe saygı duyuyorum. Sevgiyle kalın.